Merhaba arkadaşlar. ASUZU hissesini inceleyeceğiz. Ee, bu analizim biraz geç kalınmış bir analiz olacak arkadaşlar. Ee, T L'deki hedefini tamamlamış ve dolardaki hedefini de tamamlamış arkadaşlar. Ee, bu hissede söylenecek pek fazla bir şey kalmamış arkadaşlar. Şu an hisse e, şurada bize söylemiş olduğu, ben dinlenme sürecine dahil oldum e, demiş. Yani şu an hisse yorgunluk atıyor arkadaşlar. E, bu yorgunluk belki yaza kadar sürebilir, belki bir ay sürebilir. Yani bunun sürecini belirlememiz için yani biraz ataklar yapması lazım, geri çekilmeler yapması lazım, standart hareketler yapması lazım. Yani bununla ilgili e, pek fazla söylenecek bir şey kalmamış arkadaşlar. Yani e, düşebileceği noktalar açısından dolar bazlı olarak söylemek zorundayım bunu. E, burayı dip olarak kabul etmiş varsayarsak burayı da teyit sayabilir miyiz? Bunun analizini yapalım bir arkadaşlar. Ya da size şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu yeşil mumun devamında gelen mumlar şu bölgeyi geçip buralarda kapanış yapması lazım arkadaşlar. Düşüşün bittiğini söyleyebilmemiz için. Ee, belki buradan yükselişini yapar. Bu noktaya geldiğinde tekrardan aşağı yönlü bir hareket yapabilir. Ee, ben aşağı yönlü de en sağlam olan destek bölgesini size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, yedi nokta sıfır sekiz sent ve altı dolar civarı arkadaşlar. En sağlam destek bölgeleri buralar. Ee, ASUZU için söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayınız. Herkese bol kazançlar diliyorum.